Yok mu hayat sevdiren? E canım sen de cintlensin. Nerede kalmıştık? <laughs> 81 vilayet bana tav, ben de sana tav, bebeğim. Şimdi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım git. Ananı sikiyim. <laughs> Zehirden şifa, kahveden vefa beklenmez. <laughs> Ne zaman baba mezara girince mi? Yok şu olaylar bir bitsin. Düzelsin olaylar. Olaylar bitmeden ya gidersek. Ha! Anayın amını gördün. Ha! Amına ha!